Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Eksi 10 6 aralığından reel sayılara tanımlı fx polinom fonksiyonu bize verilmiş. M eksi n küçük 0 olmak üzere n'den m'ye fx dx integralini alabileceği en büyük değer için m çarpı n ne olur diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle şu m eksi n'nin sıfırdan küçük olmasına bakalım. Eksi n'yi karşıya gönderdiğimizde m küçüktür n'yi elde etmiş oluruz. İntegralimize baktığımızda n'den m'ye bize verildiğini görüyoruz. Burada n m'den büyük olduğu için büyük sınırdan küçük sınıra doğru gitmişiz. Bence biz bunu bir düzenleyelim. Çünkü küçük sınırdan büyük sınıra doğru gittiğimizde integralde kullandığımız bazı durumlar vardı. Onları daha rahat yorumlamak adına bunu bir düzenleyelim. İntegralde sınırları değiştirdiğimizde sonucun değişmemesi için integrali eksiyle çarparız. O zaman burası eksi m'den n'ye, neye eşittir? Fx dx'e eşittir. İşte biz bunun ne olmasını istiyoruz? En büyük olmasını istiyoruz. Bakın şuradaki ifademizi eksiyle çarpmışız ve bunun en büyük olmasını istiyoruz. O zaman şu yeşille çevrelediğim yer en küçük olmalı ki biz bunu eksiyle çarptığımızda ne hale gelmiş olsun? En büyük hale gelmiş olsun. Demek ki biz m'den n'ye fx dx'in en küçük olduğu durumu yakalamaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yakalarız? Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Örneğin elimizde şu bizim y eksenimiz olsun. Bu da bizim x eksenimiz olsun. Hani şöyle bir grafik olduğunu düşünsek. Bunun biz gx'e ait olduğunu düşünelim. Şuradaki sınırımız A, buradaki B, buradaki de C olarak gelsin. Mesela biz küçük sınırdan büyük sınıra, örneğin A'dan B'ye gx dx dediğimizde bu aralıkta eğrimiz hep x eksenin üzerinde olduğu için doğrudan şuradaki alan bizim integralimize pozitif katkı yapar ve bu alan doğrudan bu integralin sonucunu ne yapmış olacaktır? Bize vermiş olacaktır. Ama biz burada B'den C'ye gx dx dersek bu aralıkta tamamen x eksenin altında kaldığımız için bu sefer burası integralimize negatif katkı yapar ve kırmızıyla taradığım alanın eksili hali buradaki integrali ne yapmış olacaktır? Bana vermiş olacaktır. Yani buradaki alan A birim kare ise bu integralin sonucu ne olarak gelmiş olur? Eksi A olarak gelmiş olur. Örneğin şuradan bir D noktası alırsam, apsis D olursa ve bu sefer integralimi B'den D'ye gx dx olarak hesaplamış olursam az önceki eksi A'dan daha büyük bir sonuç bulurum. Çünkü şu en sağdan az da olsa bir x ekseni üzerindeki alan gelir. Bu integralime pozitif katkı yapar. Buranın alanında mesela B olarak alırsam bu integralin sonucu eksi A artı B olarak gelecektir. O zaman hani küçük sınırdan büyük sınıra sahip olduğumda bu şekilde yorumlar yapabiliyorum. X ekseni üzerindeki alanlar integralime pozitif katkı, x ekseni altındaki alanlarsa integralime negatif katkı sağlamış oluyor. İşte ben burada m'den n'ye, küçük sınırdan büyük sınıra fx dx dediğimde bunu en küçük yapmak istiyorsam o zaman olabildiğince x ekseni altındaki alanlara ne yapmam gerekir? Odaklanmam gerekir. Peki burada ben bu alanı nasıl yakalayacağım? Bakın bana fx verilmiş, bir polinom fonksiyon olarak verilmiş. Dikkat ederseniz x'in katsayısı pozitif, x'in katsayısı pozitif, burada negatif.
Biz bunu çarptığımızda eksi x küplü bir ifade elde etmiş oluruz. Aslında x ekseni kestiğimiz noktaları rahatlıkla görebiliyoruz. Mesela x artı 4'ü 0 eşitlediğimizde eksi 4, x artı 1'i 0 eşitlersek eksi 1, 6 eksi x 0 eşitlersek 6 da bizim x eksenini kesmemiz gerekir. Mesela şunun ben y ekseni olduğunu düşünsem, şöyle de x eksenini çizdiğimi düşünmüş olsam. Eksi x küplü olduğu için sol taraftan yukarıdan benim fonksiyonum alt tarafa doğru gelecektir. Onu da bir anlatmaya çalışalım. Grafiğimiz şu şekilde gelmiş olur. Burada keser, şurada tekrar keser. Daha sonra buradan bir yerden dönüp buradan tekrar kesip bu şekilde devam edecektir. İşte bu 3. dereceden polinom fonksiyonunda baş katsayı negatifse benim sahip olabileceğim grafiklerden biridir. Eksenleri kestiğimi bildiğim için bu şekilde göstermiş oldum. Burası eksi 4, burası eksi 1, burası 6 gelir. Neden yukarıdan geldik? Buradaki temel mantık şudur. Hani biz burada sol tarafa gittiğimiz zaman aslında eksi sonsuza doğru gideriz. X'e eksi sonsuz verirsek eksi sonsuzun küpü eksi sonsuzdur. Eksiyle çarpınca artı sonsuz gelir. Yani çok negatif olarak çok küçük sayılara gittiğimizde ya da pozitif olarak da çok büyük sayılara gittiğimizde polinom fonksiyonlarda derecesi en büyük olan aslında buradaki işareti belirler. Yani bunun yanında 1000x kare 100x artı 500.000 bile olsa eksi sonsuza ya da artı sonsuza gittiğimizde derecesi en büyük olan burada belirleyici olacaktır. Mesela biz burada x'i artı sonsuza doğru götürdüğümüzde artı sonsuzun küpü artı sonsuz gelir. Önüne eksi gelince de eksi sonsuz olur. Onun için x artı sonsuza giderken burada bakın alt tarafa doğru eksi sonsuza doğru grafiğimizin ne yaptığını söyleyebiliriz. Devam ettiğini söyleyebiliriz. Zaten burada eksi 10 6 aralığı verilmiş. Hemen eksi 10'u da şuradan şöyle yeşil çizgiyle belirleyelim. Buraya eksi 10 yazalım. Biz eksi 10'dan kaça kadar gideceğiz burada? 6'ya kadar gideceğiz. Dediğim gibi bu aralıkta x ekseni altında ne kadar çok kalırsak istediğimiz şu en küçüğe de o kadar yaklaşmış oluruz. Baktığımızda eksi 10'dan eksi 4'e kadar x ekseninin üzerindeyiz. Eksi 1'den 6'ya kadar x ekseninin üzerindeyiz. Ama eksi 4 eksi 1 arasında x ekseninin altındayız. O zaman şu az önceki m'den n'ye fx dx'i en küçük yapmak için bence eksi 4 eksi 1 arasında odaklanmak gerekir. Buradaki tüm alanı alırsak ne kadar büyük alan alırsak x ekseni altında o kadar da negatifliğimizi arttırmış oluruz. Onun için burada en küçük değer için şurada alt sınırı eksi 4, üst sınırı n'yi de eksi 1 almamız gerekir ki x ekseni altında kalan tüm alandan faydalanmış olalım ve integralimiz en küçük gelsin ama biz onu eksiyle çarptığımızda en büyük hale getirmiş olalım. Eğer x ekseni üzerindeki kısımlar işin içine girerse onlar pozitif katkı yapar. Pozitiflik iyi gibi gözüküyor ama en son şurada eksiyle çarpacağımız için o bizi ne yapmış olacaktır? Küçültmüş olacaktır. Demek ki burada x ekseni altında kalan maksimum alan için bizim alt sınırımızı eksi 4, üst sınırımızı da eksi 1 belirlememiz gerekir. Bu durumda bizim alt sınırımız olan m eksi 4 gelir. Üst sınır olan n de eksi 1 gelmiştir. İkisinin çarpımı eksi 4 çarpı eksi 1'den artı 4 yapar. O zaman doğru cevabımızın da D şıkkı artı 4 gelmesi gerekir arkadaşlar. Eksi 4'ün solundan ya da eksi 1'in sağından sınırları işin içine sokarsak orada integralimize pozitif katkılar gelir. Bu bize istediğimizi Vermez. Ya da eksi 4 eksi 1 arasından bir yer seçersek bu sefer de negatifliği azaltmış oluruz. Yani sınırları şöyle alırsak alanın burada küçüldüğünü görüyoruz. Bu da bizim sonucumuzu aslında küçültmüş olacaktır. O zaman burada m'nin eksi 4, n'nin eksi 1 olması gerekir. Doğru cevabımız D'dir. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur.